Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar kuşlarımıza yeni ürünler aldım. Sizlere onları göstereceğim arkadaşlar. Hem salmamızı videosunu izlediniz. Üretimhanemiz bu şekilde. Şurası beyaz ışık yandığı için daha şey gözüküyor, tatlı gözüküyor arkadaşlar. Benim kendi görüşüm. Sizler de beğendiniz, sevindim. Teşekkür ediyorum hepinize, yorum yapan, beğenen arkadaşlarıma. Evet, şimdi neler aldım? Birlikte onlara bir bakalım. Şöyle. Çırpan Kuş Dünyası'ndan sipariş ettim arkadaşlar. Yaklaşık bir 400 liralık falan bir malzeme aldım. Sağlıklı yaşam tohumları aldım arkadaşlar. Sağlıklı yaşam tohumları aldım. Yeni geldi kargodan. Kargo biraz geç geldi bugün. Yani bayağı da bir çuval çuval da yem aldım. O yüzden kusura bakmayın. Evet. Şöyle bir ne bu arkadaşlar? Hemen mısır pardon arkadaşlar. Bu arkadaşlar şey daldarı. Daldarı tohumu, yani toz halinde elenmiş hali bu arkadaşlar. Mamaya katmak için iyi oluyor. Seviyorum. Daldarı arkadaşlar. Yaklaşık burada bir 2 kilo falan vardır yani, rahat vardır. Ondan sonra arkadaşlar şurada hemen şunu alayım. Yaşam tohumu, sağlıklı yaşam tohumu dediğimiz olay. Şunu koyalım. Evet, bunu da koyuyoruz. Evet, burada mavi haşhaşımız var arkadaşlar. 1 kilo mavi haşhaş. Mavi haşhaş ne işe yaradığı, nelere faydalı olduğu için gelecek videolarımdan sizlere mamalara katacağım. Orada görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da az öncekinin devamı arkadaşlar. Sağlıklı yaşam tohumu. Arkadaşlar bu yaşam tohumu kaç çeşit? Bundan iki çeşit var. Bir kış tohumu bu. Bu yaz tohumu arkadaşlar. Bu yaz tohumu olduğu için şöyle göstereyim. İkisi 1 kilo arkadaşlar bunların. Bu 40 çeşit falan olması lazım diye hatırlıyorum. Bir de bunun kış tohumu olarak var. Bu da 52 çeşit arkadaşlar. Şu da 52 çeşit olan tohumumuz. Yani bunları kuşlarımıza verdiğini düşünüyorsanız nasıl yerler artık gerisini siz düşünün. Evet, bu da 200 gramlık arkadaşlar. Fonipodi arkadaşlar. Yani 200 gram olarak, şu tanesi 200 gram olarak düşünürsen 1 kilo da fonipodi var.
Bu da Fonipodi. Şu da herhalde hediye göndermiş. Evet, hediye göndermiş arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bakacağım bunu. Hesapol Pro. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir tane daha hediye göndermiş sayın sanırsam. Evet. Ha, tüylenme için arkadaşlar. Bu tüyleri kuşlarımızın tüylerine yararlanır. Daha parlak, daha şey olması için. Bunları da hediye göndermiş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Şu koliyi alacağım şimdi arkadaşlar şuradan. Şu kolimizi alayım. Daha rahat anlatacağım sizlere. Evet. Şöyle ürünlerimizi koyalım. Bu arkadaşlar 1 kilo olan. Şöyle. Şu 1 kilo. Bu da aynı, evet. Bu da mavi haşhaşımız. Mavi haşhaşımız. Bu da dediğim gibi elenmiş olarak dalları, kızıl tilki kuyruk dalları. Evet, bu ürünleri aldım. Yaklaşık bir 400 lira kadar falan bir rakam verdim arkadaşlar. Yani kilosu 120 lira gibi, 100 lira, 25 lira olan da var. Mavi haşhaş kuşlarımızın tüy parlaklığına, tüy çıkmasına, daha güzel çıkmasına yararlı olduğu için. Bu da sağlıklı yaşam tohumumuz bu. 40 çeşit falan olması lazım. Bu da 50 çeşit olanı. 40 çeşit bu, 50 çeşit olan bu. Yani ben yanlış söylüyor olabilirim. Kusuruma bakmayın. Bu da Fonipodi arkadaşlar. Bunu da mamalarımıza koyuyoruz. Kuşlarımızın mamasına koyuyoruz ki mama karışımı olsun. Evet, böyle bir ürünler aldım. Deneyeceğim. Şimdi denemediğim ürünleri size önermek istemiyorum. Ben sadece aldığım ürünleri sizlere gösteriyorum. Çünkü deneyeceğim arkadaşlar. Bunları mama videomda, bundan sonra gelecek mama videomda görebilirsiniz. Yani kuşlarımıza nasıl baktığımızı, nasıl ilgilendiğimi sizlerin daha net bir şekilde görmenizi istedim arkadaşlar. Bunun gibi yani aldığım birçok ürün var. Mesela bugün gelenlerden bir tane de arkadaşlar kuşlarımızın Mutivit arkadaşlar. Kuşlar Barcelona'nın kuşlarımızın tüy sorunu için kuşlarımızda. Yani nasıl tüy? Kuşa tüye giriyor arkadaşlar. Kuşlarımız tüye giriyor. Tüyden çıkamadığı için bunu da almıştım. Bunu da şuraya koyayım sizlere görün. Yaklaşık bir 200 150 TL falan verdim buna da arkadaşlar. Şeker Pet Shop'tan aldım bunu da.
Sağ olsun o da ilgilendi. Benim bazı kuşlarımda tüy sorunu var arkadaşlar. Tüye giriyor. Tüyden çıkamıyor. Çıkamadığı için sağ olsun bunu önerdiler. Herkes bunu önerdi arkadaşlar. Mutavit diye. Bir de haşhaşı önerdiler. Yeşil. Mavi haşhaşı. Pardon. Bakacağız, deneyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Denemeden tabii ki kimse bir şey diyemez. Ben de diyemiyorum. Sadece sizlere yani yaklaşık şurada 550-600 liralık bir ürün var. Sadece bu işin öngörünü, yani her ay ben bu şekilde ürünler alıyorum. Tabii bunları sizin görgüsüzce paylaşmak istemediğim için bazen ara ara böyle toplu alımlarımda sizlere video çekerek bunları gösteriyorum arkadaşlar. Kötü yorum yapanlar oluyor. Sağ olsun, canları sağ olsun. Herkes iyi yorum yapacak diye bir şey yok. Evet, aldığımız ürünlerimiz bunlar. 52 çeşit olan bu 1 kilo, bu da 48 çeşit olan tohumumuz. Katacağız. Kuşlarımızın mamasına katacağız. Tabaklara katacağız. Şöyle azar azar salmaya atacağım, bakalım nasıl yiyorlar. Hatta birazdan atayım salmaya, bakalım nasıl yiyorlar bir görelim. Ben de sizler gibi merak ediyorum aslında. Nasıl yiyecekler, nasıl olacak? İki çeşit de yapabilirim. Artık bakacağız arkadaşlar. Konipodi'yi zaten bilmeniz varsa bir araştırabilirler. Genelde bütün üreticiler kullanıyor. Şöyle 200 gram şeklinde koymuş abimiz. Güzel ürün. Ellerine sağlık. Yani yaklaşık 1 kilo gibi olması lazım. Yanlış hatırlamıyorum, kaç gramdı bu? 100 gram, pardon. 100 grammış. Toplamda işte 1 kiloya yakın, 100, yani hemen hemen 10 tane var işte arkadaşlar. 1 kiloya yakın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yine dop dolu ve sağlıklı bakım ürünlerimizden, tohumlarımızdan, her şeylerimizden can dostlarımızı alıyoruz, faydalandırıyoruz, yediriyoruz. Daha güzel kuşlarımız olsun diye, daha kaliteli olsun diye. Bunları da sizlere paylaşıyorum. Beğenen, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım.
Yolunuz açık olur inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve dostça kalın diyorum. Şöyle ufaktan bir gösteriyorum.